Öğrenciler olarak, ülkücü öğrenciler olarak gerekli güvenliğin, gerekli korumanın sağlanmasını kurumlardan ya da yetkililerden temenni ediyoruz. Polisimize de, askerimize de, devletimizin her türlü kurumuna da güvenimiz tamdır. Ama okullarda, üniversitelerde teröristlerin onun bunun varmasını istemiyoruz. Bundan sonra bir kardeşimizin dahi kılına en ufak zarar geldiğinde ülkücü hareket, devlet ya da gerekli kurumlar yetkisini gösterip müdahale etmezse biz her türlü müdahale edeceğiz. Yapılan yanlışı elimizle de düzelteceğiz. Bunu herkes böyle bilir. Kimse sahipsiz değildir. Hele de Türk evladı, Türk yurdunda sahipsiz değildir. Yıllardır, bin yıldır herkese ite, köpeğe, çakala göstermişizdir sahipsiz olmadığımızı. Yine de bu millet böyle üç beş tane köpeğe pabuç bırakmayacaktır. Üniversitelerini, kurumlarını, ülkesinin her bucağını itten köpekten temizleyecektir. Allah milletimize dirayet versin, sabır versin. Biz bunun üstesinden de geliriz Allah'ın izniyle. Şimdi Ege Üniversitesi Ülkücüler olarak bu okulda yeminimizi edelim. Sessizce güvenlik birimlerine sorun çıkarmadan dağılalım arkadaşlar. Sağ bol arabaya.
Neyse ezan.
Tamam. Ezan akabinde.